Dakikada Santra'dayız kanka, manyak.
Kaçta?
10 dakikada tam olarak nasıl santradayız?
Maçınız kaçta Yunus?
Arkadaşlar ben bugün ayrı bir güzel değil miyim ya?
6'daymış. 6'daymış.
Ha?
Sen her gün öylesin aşkım. 6'daymış. 6'daysa
<laughs>
6 işte, yetişemeyiz.
yetişemeyiz.
Eve çıkmayalım.
Ya biz
Getir. Aman koyayım, yarın getireceksin onları.
Tamam, pide. Pide yiyelim o zaman.
<laughs> Yeter artık.
okula mı getireyim?
Hayır, okula getirmesin, evde açılış yapalım. Yarın da o zaman Aysu'da Türk kahvesi akşam.
Evet. Ben evden annem koymuş.
Yarın Aysu'yla bizim planımız var.
Ne planımız var, benim haberim yok ama.
Abdül.
Ne?
Abdül geldi.
Yaptım merhaba.
Yo. Oğlum böyle bir şey
Nefret ediyor.
Hasan bence hiçbir şeyden nefret etmiyor ama benden nefret ediyor.
Neyleri?
Akşam vlogda varsınız bu arada. Video birleştirmeyi öğrendim.
Hayır, konuşmadım.
Kısa kısa videolar çekip birleştirmeyi öğrendim.
Sadece kahvaltı.
O yüzden bu video vlogun başında olacak arkadaşlar. Bugün sınıfımızın neyi var çabuk söyle.
Sınıfımızın final futbol maçı var.
Ay böyle bir şey yok. Allah hiç
Şampiyonluk maçı var bugün.
Ya bu küstü yine.
Canberk bugün hasta, biraz huysuz arkadaşlar. Canberk'in kusuruna bakmayın.
Canberk her gün huysuz. Canberk her gün aynı.
Canberk yanağını gıdıklayayım sen de şey.
Bak Canberk 5 aydır yokum, hala aynı.
Aha. Kaçakçı Burak geldi.
Bana hepiniz yol açacaksınız.
Hayır, git öteki taraftan gir.
2018 model Opel Corsa.
Ne 2017 Clio.
Clio'ymuş.
YouTube kanalımda terbiyesizliğe asla izin vermem.
Hala hala saç buraya koysak ya.
Duydun mu beni?
Ne?
Koyalım buraya.
Koyalım, ilan numarasını söyleyeyim size.
Sevdiğim kız bana abi deyince.
Şöyle reklamımız var şimdi. Beyaz Clio satılık kaç?
Ne reklam?
220 küsür binde.
Ya adam sahibi söylesin.
220 binde 0 klik.
<laughs>
220 binde ne kadara veriyordun? 700 mü?
Ya söylemezsen de.
Bilgi.
850'ye veriyor. Üstüne kalan para benim prim.
Ya bir şey dürüst ol. O araba 570 bine değmez. 400 bin yap.
Eder eder.
Alalım şu arabayı.
Kanka arabanın kaç tekerleği var? Söylesin.
<laughs>
500'e bırakıyor musun?
Merhaba.
Yani.
Ekin de biraz hasta bugün.
Kaça bırakıyorsun en son?
En son mu?
Hiç umrunda değilsin şu an.
550.
Ekin.
20 bin lira mı indirim yapıyorsun?
Ekin. Ekin.
Dün gittim çamaşır asısı alacaktım.
<laughs>
Adam 550 dedi.
Ekin neden kendini bugün hasta
Adama yalvarıp 500 lira yaptı.
Asla.
50 lira kârla aldım.
Kanka ama 550 bini farklı, 550
Hayır, ben ondan kaldım. 3 gündür
Ya 20 bin lira çok
500 bin farklı.
burnunu silen o.
20 bin lira çok az.
Abi asgari ücret.
20 bin lira.
İnsanlar bir ay geçiniyor onunla.
Ekin'in hasta şey. Bu da
Abi işte az yani.
Hadi oğlum ya, geçeceksen geç.
Abdülmevla.
Kalkmayacağım.
Mevla. <laughs> Arkadaşlar sınıfımızın en tatlı çifti var burada da.
Arkadaşlar.
Azra'yla Emir.
Ya ben beni gösteriyorsun zannettim. Bir şey söyleyecektim ama.
Ama senin sevgilin burada değil.
Hayır, sevgili içinde bir şey söyleyecektim.
Söyle.
Kocam.
İçinde kaçtı bak.
Aha.
İçinde kaçtı.
Kaçıverdi. İçime kaçıverdi bir an.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bugün aramızda bir kaçak var. Birisi Scrubs'la dolaşıyor.
Oh no.
Ne?
Birisi Scrubs'la dolaşıyor bugün. Bu videoyu YouTube'a atmayacağım. MNÇ'ye atacağım bu videoyu.
Olamaz.
Ben bir şey... Bu akşam maçımız var ve de
Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
4-2 kazanacağız.
En önemli şey takımın adı ne?
4-2.
Bak skor verdim. Kaybederseniz Rektal.
Takımın adı ne takımın?
Rektal takımımızın adı.
Rektal değil, Rektal Madrid.
He?
Rektal Madrid.
Evet.
Salak.
Tüm desteklerinizi bekliyoruz.
Ne?
Saat 6'da Santra halı sahada.
Lan benim ne borcum var?
Sizin şeyiniz ne? Alanınız neydi o sahada şey?
Ben stoper, kaleci, orta saha, forvet her tarafta oynayabilirim.
Ha, hakem olan Burak sen değilsin değil mi? Başka bir Burak.
Bizi
He.
Ha aynen.
He.
Kendi oynadığı takım maçını yönet.
Canberk huysuz demiştim.
Kız delisi.
<laughs> Pişt, Eyüp kaç kaç biter sence maç?
Bence 3-1 bitecek.
4-2 yorumu geldi az önce.
Bir gol atacağım. Gol attıktan sonra güzel bir sevinç var, onu çek.
Tamam, onu çekeceğim.
Özel sevinç hazırladım.
Tamam, yarın vlog geliyor.
Şey yazın.
Bence
Funda'ya gider mi bu sevinç?
Bunda.
Çek, ona yapacağım zaten.
Funda'ya atar, Funda da izler bu arada.
Evet, maç kaç kaç biter?
Sen Funda'yı paylaştın.
bilmiyorum, Allah'ın dediği olur.
<laughs> Saçmalama.
Sevinç spoiler'ı veriyorum buradan. Funda ile benim tişörtüm var. Formayı çıkarıp onu göstereceğim.
Bir şey diyeceğim.
Oo.
Onu videoya al.
Koymam.
Tamam.
Bunu videoya koymam abi.
Niye canım?
Hiçbirimizin sevgilisi yok çünkü.
Koy.
Neymiş?
Koy ya, yazık.
Yeter artık.
Kimin
Mutlu olsun.
Funda yazılı bir şey varmış, onu gösterecekmiş.
sevgilisi yok?
Helal olsun.
Yunus'un asla tahmin edebileceğini düşünmüyorum bak.
E ben bak.
Evet, o da söyledim ona zaten.
Çekin.
Allah'ın dediği olur dedi, geçti. Ben 3-2 kazanacağımızı düşünüyorum.
Ben 4-2 kazanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar.
Başka sakız var mı Yunus?
Aysu sen kaç kaç kazanacağını düşünüyorsun?
Ben maça bile gelip gelmeyeceğinden emin değilim.
Gerizekalı. Altay.
Dur şimdi.
Şimdi siz takımın neyisiniz peki? Önce onu açıklayın.
Ben takımın kurucusuyum, turnuvanın kurucusuyum, kalecisiyim, ikinci kaptanıyım.
Tamam. Kitap.
Gönlümüzün.
Şimdi Umut'a ayakkabı almaya gidiyoruz.
Tamamdır. Peki.
Bugün bu maçı alacağız ve kupa ellerimize yükselecek.
Umut'u gösterir misin?
Peki bir tahmin, hemen bir tahmin yürütün.
4-2 biz kazanacağız. 2 gol Kaan atar, 1 gol Umut atar, 1 gol de Eyüp atar.
Vay be. Kan Bey, sizin yorumlarınızı alalım.
Ben takımın golcüsüyüm. Özellikle bunları çok seviyorum.
Bunu duyan Burak oynamak istemiyor.
Her maç en az 2-3 gol atıyorum, tıklatıyorum bunlara. O yüzden işimiz rahat bence.
<laughs> Ama karşı takımın çok güçlü olduğuna dair bazı bilgiler geldi bize.
Biz de daha güçlüyüz.
Çünkü bizde oynadıkları zaman güçsüz oluyorlar.
Aynen. Ya tek yenilgileri bize karşı zaten.
Ha, okey.
Bizim yenilgimiz yok. Namağlup lideriz diyorum ve yedeğimize iletiyorum.
Vay be, vay be. <laughs>
Sakatımıza iletiyorum.
Halil hala yok yazılmasını düşünüyor.
Yedeği ve sakatım. Genelde sakat ve yedekte oturuyorum.
Bizim oğlan sakattır.
Tamamdır. Peki. Siz en son sakatlandığınız sonra Burak Bey çirkin iddialarda bulundu. Halil bir daha oynamasın falan diye.
Burak'ın iddialarına kulak asmıyoruz.
Adam mısın Halil?
<laughs>
Sen adam mısın ya?
Burak'ın iddialarına kulak asmıyorum. Yedek kalmaya devam edeceğim.
Tamam, kaç kaç biter peki sizce maç?
Teşekkürler. 4-2.
Abi hepiniz 4-2 diyorsunuz ama biriniz bir şey söyleyin.
Kesin yenileceğimizi söyledi maç. Kaç kaç biz kazanırız.
Söyleme.
Ben takımın stoperiyim.
Doğada detay önemli.
Stoperi.
Mardini olarak. Bu da Baresi.
<laughs>
Merhaba, ben ikinci stoperim. Ben yorum.
Peki Umut Bey, bugün eğer sarı kart almazsanız size bir kahve falan ısmarlayacağız.
Olur.
Her maç bir sarı kartınız.
Hayır hayır, sarı kart alsın. Alırsan ben sana kahve, iki tane kahve ısmarlarım.
Ama bu maç kavga olmasın.
Emir büyük yerden.
Sarı kart veya
Almasın. Alma.
Sarı kart
kırmızı kart alma.
Alsın oğlum sarı.
yemediğim bir maç var.
Almasın oğlum.
O da geçen maç.
Sarı kart yemediğiniz bir maç var.
Kırmızı yer oğlum bu.
Tamam. Bugün ama bir kırmızı kart alacakmışsın gibi hissettim sen.
Yok, kırmızı almam.
Almaz mısın?
Kırmızı Eyüp alıyor genelde.
<laughs>
Ona dedim.
Gel gel şöyle. Bu da rakip takım.
Bunlar benim savunma
Geldi.
Akşam intikam günü.
Sizi yeneceğiz biliyorum.
İntikam alınacak.
Sizi yeneceğiz biliyorum. Skor belli zaten. 4-2 kesin alıyoruz biz. Ne söylemek istiyorsun Gökberk?
Geçen sene biz kupayı kazanırken
Gökberk. <laughs>
Oğlum bir kere kazandınız bize.
böyle bakıyorduk.
Triplere bakın.
Gel buraya, gel gel.
Allah Allah.
Gel.
Oğlum oynadığımız maçların çoğunu biz yenmedik mi?
Senin golün var mı maçta?
Yo.
Yalan konuşma ya.
Yok. Üç kere oynadık.
Yalan konuşma. <laughs> Yalan konuşma.
Bak ben size 3 kere oynadım kanka.
Yenileceksiniz kesin. Yenilme sigarası içiyor.
Geçen Görkem kaybolduğunda öyle.
Ben size hiç yenilmedim.
Hiç yenilmedi diye bir iddiada bulundu.
Çek savunma bakanlarını çek.
Savunma bakanları.
Hayda.
Siz misiniz savunma bakanları?
Bugün bana nispeten daha çok iş düşecek bunlara.
<laughs>
Çünkü benim kaburgam çatlak. Bunlar bana top getirmeyecek.
Abi.
Kaburga değil Costa.
Sen oynayacaksın mı?
Kramponsuz oynadım ben, kramponsuz.
<laughs> Isparta'dan nereden alacaksınız lan kramponu?
Sparta'dan Adidas ya da Sporcu'ya gideceğiz. Umut kardeşimize.
Abi bayağı bu kadar önemli bir maç mı bu? Isparta'ya şey almaya gidiyorlar.
Adamlar hazırlanıyor.
<laughs>
Bakalım.
Burada da Sude var arkadaşlar. Kendisi sadece bir kere futbol maçı oynadı ve dizini. <laughs>
Bir yılda anca iyileşti.
Hasan'a
Hasan Bey, Hasan Bey. Hasan Bey bir bakar mısınız? Lütfen. Sizden de bir tahmin alalım Hasan Bey, lütfen.
Akşam
Arapça bir tahmin alabilir miyiz sizden? Soyadınız Abdülmevra dediler bize.
İnşallah yevm mesa nefuz.
O Türkçe bilmiyor, ben çevireyim. Merhaba diyor.
<laughs> Salaksınız ya. Tamam. Kızlar üçlü bir yorum yapın, çabuk kapatacağım videoyu. Kaç kaç biter sizce? Şunları kaç kaç yeneriz?
3-1. 3-2 biz yeneceğiz.
3-2 biz, 3-1.
3-1, biri de Erdem benim için atacak.
Ya tamam o zaman. Erdem sayesinde biri kabul edelim bugün. Ay. <laughs> Pardon hocam.
Yapıyorsun bu can tutacak.
<laughs> Arkadaşlar başhekime yakalandık. Başhekime. Hocaya gitsem ya hocam kaç kaç bitecek düşünüyor musunuz? 3-2, 3-1 İrem. Sen kaç kaç düşünüyorsun?
Cebimden niye böyle bir şey çıktı?
4-3 mü? Okey tamam. Arkadaşlar veda edin şeye.
Galiba bir tek 3-2 ben söyledim. Böyle kapatayım mı?
3-2, 4-2.
Böyle kapatayım mı elimle?
Kapat. Aha şöyle yap, ben başka bir şekilde birleştireceğim maçla.
Ver bakayım.
Yani. Teknik direktör kızgın. Oo. Arkadaşlar karşı takım bunlar. Çok bir Gökberk. Çok bir şansları yok. Çok bir şansınız yok Gökberk Bey. <laughs> Kafa atmayın kameramıza. Arkadaşlar antrenman yapıyorlar. Görevimi tamamlayacağım.
Sana güveniyorum.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar Mustafa ile Halil'in antrenmanı. Takım böyle. <laughs> Mustafa ile Halil'in bazı antrenmanları var. Evet, çekiyoruz onları. Halil. Mustafa yere düşüyordu. Halil'in onları nasıl çalıştırdığını görüyorsunuz. Mustafa bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Mustafa'nın kaburgası kırık bu arada. Çatlak pardon. Burada bazı antrenmanlar dönüyor. Burada arkadaşlarımız bir şey yapmaya çalışıyor ama bir şey yapamayacak gibiler. Toplanamıyorlar. <laughs> Hadi. Bunlar yapamıyor bir şey ya. Mustafa şortu <laughs> giyiyor arkadaşlar. Mustafa da şortu giyiyor. Fatih ne yapıyorsun Fatih? Mustafa. Oo. Ben kameramanıyım bunun buranın. <laughs> Canberk'in ilk tek... Ya çocuk teknik direktör, kırmayın çocuğu ya. Bırak arkadaşlar, atam nasıl güzel çıkıyor arkadan. <laughs> Arkadaşlar bu bizim ilk final maçımız. Bazı eksikliklerimiz var. Yeni transferler, yeni takım arkadaşlarımız geldi. Kim geldi bilmiyorum ama. Fatih insanları, arkadaşlarımız çalıştırıyor. Vay, Hasan Abdülmevla attı ama kalecimiz bayağı iyi olduğu için kendi takım arkadaşları bile tutamıyor. Kaç takım görüyorsunuz arkadaşlar, boş boş duruyorlar orada. Bizi asla bir biz edemezler. Bunlar da bizim takımın teknik şeyler. <laughs> Umut Bey. Abi bir şey silah getirmişler arkadaşlar. La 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 la.
Röportaj al beni.
Hı?
Röportaj al beni hemen.
Efendim? Maçtan önceki düşüncelerinizi alalım hemen. Maçtan önceki düşüncelerinizi alalım hemen.
Maçtan önce röportaj.
Açıkçası biraz korkuyorum.
Neden korkuyorsunuz beyefendi? Karşı takım çok kötü.
Sol dizim çekiyor biraz. Ondan korkuyorum. Takımımı yalnız bırakmaktan korkuyorum daha çok. Yenilmekten değil.
Yani siz bırakamazsınız. Takımı yalnız bırakamazsınız.
Yani zaten takımım bence benim yerimi kolayca doldurur.
Vay. Karşı takım zaten birazcık kötü bir takım. Boş verin.
Ben rakip görmüyorum kendime. Şunu gösteriyorum sadece.
Bravo be, bravo be. Mükemmel bir açıklamaydı. <laughs> Karşı takım daha yeni.
YouTube'a mı çekiyor?
Evet. <laughs> Karşı takım daha yeni çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Fatih burada.
Ya amına koyayım, hiçbiri bir araya gelmiyor amına koyayım ya.
<laughs> Arkadaşlar
Ya ne olur rektal buraya diye bağırabilir miyim?
teknik direktör bir tık sinirlendi. Tayfun orada. Teknik direktör birazcık sinirli gördük. Kırmızı kart alabilir.
Abi ne olur rektal buraya. Sonra hep beraber üçlü çekeceğiz.
Arkadaşlar Halil bizim sınıfımızda değil ama bizim sınıfımız kadar sevdiğimiz bir insan kendisi.
Hadi Emir gel buraya amına koyayım çocuğu.
Umut orada dedikodu yapıyor. Umut bilmiyorum yani.
Rektal buraya diye bağıracağız.
Halil bizim bu arada çok çalışkan bir arkadaşımız.
Gel 2 üçlü çekeceğiz.
Bizi çalıştırıyor. Takımı çalıştırıyor yani. Bizim ne olacak bu takım arkadaşlarımızın hali bilmiyorum. Atamı da çekeyim oradan. Atam mükemmel bir insan. <laughs> Bazı çalışmalar dönüyor şu an burada. Mustafa mükemmel bir kaleci. Kimsenin attığını şey yapmıyor, yemiyor arkadaşlar. Biz öyle bir takımız, biz öyle sınıfız. Umut'u yan taraflara yaklaşırken çok görüyorum. Halil'in birazcık daha şut çalışması lazım. Şut çalışması konuşamadım. Heyecanlıyım biraz. Abdülmevla. Abdülmevla. Abdülmevla atıyor. Abdülmevla kaleyi bulamıyor arkadaşlar. Kaleyi hiçbir bulamadı. Top benim yanıma geldi ama ben toplarla çok alakam olmadığı için. Fatih burada top toplayıcımız. Miço atıyor. Miço atıyor. Miço. He, yok ben top. Yok topla çok alakam yok benim. Ben vurmak istiyorum. Efendim? Arkadaşlar aslında Miço değil onun adı. Eyüp. Ama Miço bizim kedimiz. Ortak kedimiz. Hepimizin bütün sınıfın kedisi. O yüzden Miço koydu onunla. Rektal buraya. Arkadaşlar ve tek olduğumuz için adımız Rektal. Maalesef böyle bir komiklik var. Bırak artık topu. Bırak artık topu adam. <laughs> Arkadaşlar kalecimizi görüyoruz. <laughs> Efendim merhaba.
Bugün eze eze vura vura yeneceğiz.
Kaç tane gol atmayı düşünüyorsunuz Burak Bey?
Ben stoperim ya. Bana göre bir tane atarım.
Sağlık olsun. <laughs> Arkadaşlar Halil'i görüyorsunuz. Az önce Mustafa Bey çalıştırıyordu. Senin hakkında çok güzel şeyler söyledim.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim efendim, ne demek. Teknik direktörümüz. <laughs> Teknik direktörümüz biraz fazla. Arkadaşlar kafama top gelirse yalnız bu video. <laughs> Ya İrem. Arkadaşlar İrem siyahlanmış. <laughs> Takım çalışmaları görüyorsunuz.
Rektal manyak.
<laughs>
Rektal manyak.
Birazcık daha bağıracaksınız. <laughs> Evet arkadaşlar, Kaan ve Miço'yu görüyorsunuz. Abdülmevla geliyor. Abdülmevla. Abdülmevla. Orada Abdülmevla kameramıza selam verdi. Evet, Samet atıyor. Samet karşı sınıfta, B sınıfında arkadaşlar. Ama o da bizim yakın arkadaşımız. Bu suni vajina çok kötü ses çıkarıyor. Suni vajina dedim, biz vetekiz. Yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar karşı takım forması bile çok kötü bence. Rengine baksanıza. Evet, Miço atıyor. Kaan atıyor. Kaan bizim bir numaralı golcümüz. Kaan. <laughs>
Artık çıkma vakti.
Ben bütün hakemi beraber koşacağım ben. Kamerayla.
Çık oradan, kafana top gelmek. Mustafa'nın eller.
Evet, bugün Mustafa'nın evler.
Parmağım hareket etmiyor. Bugün bu maçı kazanacağız.
Bugün bu maçı kazanacağız.
Bugün bu maçı kazanıp üçlere yeneceğiz.
Hemen biz üçleri zaten baksanıza, formaları bile çok kötü bir renk.
Boş yapıyorlar.
Forma. Burak Hoca kalecimiz, hakemimiz arkadaşlar, kaleci değil pardon. Umut atıyor. Umut. Ben dışarı çıkıp insanlarla sizle röportaj yapmaya geliyorum. <laughs> Bravo Umut, bravo. Arkadaşımız düştü.
Kalecimiz Mustafa. Taraftarlarımız. Taraftarlar. Atamazsınız bize. Gol atamazsınız arkadaşlar. Bu sınıfa gol atamazsınız. Hasan kaptırdı, maalesef kaptırdı. Helal diyoruz Mustafa'ya. Mustafa kadar iyi bir kaleci bulunur mu? Sanmam arkadaşlar. Ben bu işi sanmam. Teknik direktörümüz birazcık sinirlendi bu maçta. Birazcık. Bravo, bravo teknik direktör. Sakatlıklar yaşandı. Arkadaşlar Gökberk. Gökberk yerde. Gökberk sevdiğimiz bir arkadaşımız. Gökberk yere düşmesin. Eksi 12 derecede dönen bir maç. Haydi haydi haydi. Ya. Mızıkçılık olmaz ki böyle. Bazı sıkıntılar.
Abart ya. Abart ya.
<laughs> Arkadaşlar Aysu ne olduğunu görmemesine hemen abartıyor.
Maç onlarınki zaten.
Yani zaten gol!
Biz kazanacağız.
Gol! Kaan'dan bir gol oldu. Woo! Bizim sınıfta değil ama bize destek vermeye geldi. Eldivenlerle beraber.
Dörtleri tutuyor. Beşinci sınıf olabilir ama dörtleri tutuyor.
Ve ya.
Sen bizi
Sesi gitti. Alkımın sesi gitti.
Ben de.
İkinci yarı başladı.
Haydi ayağınız uğurlu olsun.
Haydi. Gol gol. Rektal gol gol gol. Gol! Gol be! İşte bu be! İşte bu be! Woo! Hasan! Abdülbey! Abi ananı ay. Arkadaşlar bu erkekler biraz sert oynuyor. Kırmızı, evet kırmızı. Bizde.
Gittim bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün filminde. Böyle bir şey
Bitir. Arkadaşlar maç bitti ama hoca inat. Lay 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 lay. Rektor. Beyaz! Rektor! Rektor! Rektor!
Sarımani. Geç buraya.
Çatlakla oynadım, çatlakla.
Oo! Bravo Fatih. Kameraya bak. Woo! Woo! <laughs>
Samet,
Evet, Samet, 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 Samet. <laughs>
Burak Yılmaz
Burak Yılmaz o, Burak Yılmaz o. Gel gel kameralara, kameraya bak. Arkadaşlar yara verek. Umut, Umut. Ekibimizin deli çocuğu. Çılgın bir insan, çılgın bir insan, asi bir çocuk.
Kaan, Can, Kaan Direk.
Kaan, Kaan, Kaan Can Direk. Kaan, Can, Kaan Can Direk.
Kaan, Can,
Kaan Can Direk. Bravo be.
Kaan Can Direk.
Bakış at bize, bakış at bize.
Abdülmevla oley.
Abdülmevla oley. Abdülmevla oley. Oley. Abdül. Arkadaşlar yarıda kalmış.
Kaptan.
Woo!
Eyüp Çelik.
Göster.
Çelik oley.
Eyüp Çelik. Eyüp Çelik oley. Woo!
Eyüp Çelik oley.
İşte o geliyor. Teknik direktör. Teknik direktör. Geldi. Geldi. Woo! Haydi haydi haydi. Kancalı kaldırın. Kancalı kaldırın. Ne?
Kanka beni çekme.
<laughs>